Let's get on with the war.
Hazır uzat. Bas kanka yan 60. Bas 60 70. Hadi bakayım köye. Hadi köye.
Oş. Oş.
Çık geriye şimdi.
Hop hemşerim nereye? Nereye?
Nereye gidiyoruz?
Hadi, hadi yolun açık olsun.
Gel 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 gel. Gel sola doğru gel. Küçül. Önüne. Koş koş. Koş. Geri çık geri çık geri çık. Gel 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 geri çık. Bakalım şurada bir şey yapacağız. Hazır. Botman'e döneceğiz. Hakkı. Dön. ZT uzat vur şuna süperli. Hemen geri çık. Geri çık gel. Yukarıya çık şu aradan. Şu aradan yukarıya çık. Bloktayım ben. Beni alacaksın. 10K aldım. Jenna'yı da alacaksın.
Emre'yi aldım.
Beni al oraya. Beni al oraya. Taşa doğru saklan. Taşa doğru saklan. Taşa sola sola sola. Kafama gel. 60-70 sola uzat. Buna vur 60-70.
Bana.
Vur vur vur. Yolla ona.
Özkan abi vur.
Vur. Yolla tohumuna, yolla tohumuna.
Yıldız abi vur, Yıldız abi.
Sayfa kaçacak burada. 10K aldım. Vur her şeyini. Yan 60'larına kadar vur. Yan 60'larına kadar vur. Gel iç içe, iç içe gel. Kafama gel, iç içe gel. ZT oyna. Gel kafama iç içe. Kafama gel, kafama, kafama gel. Tek adam ol, kafamda ZT oyna. Kafama gel, tek adam ol, ZT oyna. 10K aldım, iç içe kal, iç içe kal, iç içe kal, iç içe kal. Çevir kafana, sağ tarafa yola dur bir 60 uzat vur. Çektim mana önüme. Aldım bir vur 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 vur. Dön ZT parti başkanına. Vur vur ZT'ye devam et. Vallahi çek buraya. ZT'ye devam et. Çok güzel toparladık orayı. Elinize sağlık.
Dayı versin.
Şimdi soldan çık.
Zincire geldi.
ZT hazır. Bekle bekle geri çık geri çık geri çık.
Kilitlendi lan adam.
Gel, la gel gel. Bir ileri yedi alt tarafı gel.
Oğlum ölecekti adam.
Info, bak sağdan gel benimle. Gel sağdan. Tozunu bas. Çiftle. Yürü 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 yürü. 60'lar uzat önüne. 3, 2, 1. Vur. Al sana sayfa.
Bana. Al ben de çektim.
Adam.
Al sana biliyor.
Gel benimle.
Gene geliyorlar bizimkiler.
Tek atma gel suya gel suya. Sağ tarafa doğru 60'larla koş. Uzat. Yürü yürü. Beni tankla. 3, 2, 1. Vur içeriye. Vur sayfanın kralı.
Aslan Yıldız abim yapıştır.
Hemen geri, hemen geri aynı yere gel. Hemen biz geldik ya okçular da geri toplar. Mana çekmemiz döndü. Hakkı hazır. Jenna koşacak bu sefer. Bekle. Jenna koş. Koşun 60 70. 3, 2, 1. Uzat, çek.
Tam karşıya çektim bana. Her gelmeyecek. Yıldız abi yapıştır.
Vur vur her şeyini vur.
Hop lan.
Çek Jenna'yı. Irk gelecek. Çabuk Jenna'yı çek.
Kalkarsa çektim.
Gelecek. Hemen kür toplu salla. 4 buraya doğru.
Dayı ver bana.
3, 2, 1. Çık. Uzat. Karşıya vur 60, vur 70. Tam içeriye doğru vur. Sayfanın kralı.
Aman tanrım dedim.
Dinleyin ulan develer, İstanbul'da en büyük benim.
Adam bizi aylardır friendine ilk kez kaydediyor.
Nikolay. Makedon.
Sol altın. Gel benimle.
Sen beni sen.
Gel benimle. Gel gel gel. Bu TP yapacak gel. Ya da direkt tonlu yollayacağız, koşsun eşek. Gel gel ZT aşağı hazır 60'larla 3, 2, 1 çek mana vur.
Hadi lan.
Sen vur.
<laughs>
Vur.
Yıldırım hazır.
At ZT koş ileriye doğru. The Guardian of Hell var. Vur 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 vur.
Ne oldu lan Nikolay? Sağa koymak Nikolay. <laughs>
Gel benimle hazır. Düş. Dragon'a doğru koş. Mana çekme hazır. Çek mana. Çekme çekme. Koş koş koş. Şimdi çek mana vur 60 vur 70 kafana.
Atak da kırdım içine.
Vur her şeyini. Çık mana çekme attık.
10 da aldım.
960 da aldık. Bak. Ne oldu lan? Mesafe ayarlayın siz. Geri çık. No yiyeceksin. Yıldız ton at. 10K aldım.
Taşın arkasına doğru.
Yanmışlar gördün mü taşın arkasını?
Koş koş. Tozları bas. Koş. 60'larına çık. Hazır. Çek bana. Bas.
Ay elini
Bas kafana. İkiyi kafana bas. Üstünde bas.
aldım on. Bravo be, bu kadar. Bak birledim.
Zetek devam et. Zetek devam et.
Birledim. Lan baba.
Abi herkes bir yere çekti, yemin ediyorum var ya, çar iki kere EMC gitti.
Kendinize gelin lan. Ayıp lan size.
Bekleyeceğim burada. Sağa çıkıp vuracaksın. Bekledim. Çıksa.
Lan.
Bas ne varsa. 60 varsa.
Çektim bana. Çektirmediler ki.
Bas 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 45 lira kadar.
Al beni de.
Çık hemen geriye. Hakkı'yı aldım ben. Çık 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 şunları bir arkamıza alalım. Emre'yi aldım.
Oo geliyor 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 geliyor.
Aldım. Ölmeyecek. Dön şimdi arkana 60'larla uzat.
Evet.
Hakkının üstüne bas.
Vur.
Bas 70'lerden. Bas 70'lerden. 70'lerde bas. Bas yan 60'lardan. 45'lere kadar çevirebilirsin. Sonra ZT oyunu kanka.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Değerli arkadaşlar, BDV'mizden merhabalar. Güzel bir BDV olur diyelim. Umarım kaydı yeni açtım. Şuraya bir ice vursak mı ya da yok, okçular beni tutarsa zınklar yemin ederim. Hafiften bir geriye gidelim bakalım bir. Biz mage'iz, mage bilinciyle yavaş yavaş artık oynamaya çalışıyorum derken ice'ımı yedim. Çok da güzel oldu. Bakalım kür geldi, süper geldi hocam. Beni yatırma be. Beni öldürme burada acı herif. Adamsın. Ya varyorlar var ya kanka, çok rahatız. Varyorlar var, rahatız hacı abi. Varyorlar ı-ı. Tamam. Price'ımız da güzel gibi duruyor. Bak 10K'sını alıyor. Bu benim dikkatimden kaçıyor değil. Tabii ki de kaçmıyor. Hocam güzel. Sürdük şimdi bunları biz gayet iyi şekilde ileriye. Warrior'lar zaten mübarek önümüze gelene 100 tekme hesabından koştur koştur gidiyorlar. Güzel. Güzel. Tamam. Hocam bence kazandık. Bakalım, <laughs> bence kazandık hocam. Biz bir BDV'nin sonunda görüşelim diyelim. Eğer bir aksilik olursa sizlere gösteririm. Yoksa da yeşil kutuyu alırız diyelim. Burada bir vatandaş var. Şuraya bir adamlarımızı çekelim hacı abi. Şu arkadaşa vurabilir miyiz? Oy kaç vurdum lan ben öyle. Çok manyak vurdum ha. Gerçi o da mage ama.
Tutar mıyız? Tutarız. Ayıpsın. Benden kaçar mı hocam? Ice'la kestim yemin ediyorum adamı. Güzel. Devam edelim beyler. Değerli arkadaşlar, BDV'mizi güzel bir şekilde vınladık. Buradan da yeşil kutumuzu aldık. Bir potçuya gideyim ufaktan. Bir potmanı alayım üstüme üçer beşer tane. Yeşilimiz burada. Bu SC'yi basar atarız kenara. Bu BDV'de çöpe atarız diyelim. CZ'ye gidelim, PK'mıza kaldığımız yerden devam edelim beyler.
Yürü 3, 2, yürü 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 1, uzat. Vur 70'te vur.
Anam.
Senin ananı avradını sülale.
Vur 70, 60 vur. Ne varsa vur. Vur vur çektim. Mana da çektim. Vur. Yola doğru çevir her şeyi. Vur her şeyi. 960 aldım. Z-tek, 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 Z-tek. Hemen suya koş. Hemen suya koş. Z-tek'i bırak suya koş. Suya koş. Parazitle.
Solda ML var.
Tekle tekle tekle. Tekle asas tek atacak ona. Oh atamadı. Gel. Polisin verecek kaplan var.
İçimizde asas var.
Tut süperli. Süperli. Tekle. Tekle. Çıkamazsın o adam sağ oradan çık. At o mezar.
Öldü lan işte, öldü.
BF'de bizi darlarsın ha.
Sağ olsun.
Bak. Gel kafama toplan toplan toplan. Magelerin arkasındayız. Bak onlar bizi görmüyor.
Ben AFK'yim.
Koş şimdi. Ne varsa uzat. 3, 2, 1, dur. Bas. 70'te bas.
Bu sefer biz vurduk abi.
İyi vurduk hem de. Aldım diyorum.
Ya kick yedim ya.
Gel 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 suya gel suya gel suya gel. Çukura gir. Girme. Önüne 60'lar uzat. 3, 2, 1. Vur karşıya. 70'te vur. Bekle, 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 bekle. Tepe altına koşacaklar. Şimdi koş benimle. 60-70 karşıya. 3, 2, 1. Uzat. Vur. Çektim bana. Vur vur vur. Yolla tohuna. Z-tek, Z-tek, Z-tek. Z-tek. Hemen 4 kuleye koş. S19 beni tankla. Hemen 4 kuleye koş. Beni tankla ama. Tankla. 10K aldım. Tohuna kaç. Tohuna kaç.
Bu çıktı abi.
Beni al. Fuat. Şimdi senden bir şey diyeceğim. Sağ. Aa dur. Vegalar burada.
Hı.
60'ları uzat. Vur önüme. Çektim mana. 10 sende. Vur her şeyini. Vur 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 vur. 10K aldı ben aldım şimdi. 960 aldım. İkinciyi al. Z tek dön.
Arka.
Z tek dön. Z tek dön. Z tek dön. 10K aldım. Tohuna. Tohuna.
Evet beyler, burada bir pay to win'ci arkadaş var. Ben bir açıklama yaptım. Bakın dedim, FT'lere girdiğiniz zaman arkadaşlar pencere modu geniyi açın, çok seri vuruyorsunuz dedim. Tamam mı? Bu da oradan çok etkilenmiş. YR'de BDV'de 12.7K canlı dolanıyorum diyor. Yani bu adam parayı yatırmış, tamam mı? Kendini oyuncu zannediyor, aklı sıra. Yani eşeğe altın semer vursan da eşek yine eşektir ya. Bir takım oyuncular da bu oyunda öyle. Bana ezik diyor burada. Culluk falan diyor. Oysa ki hayatı boyunca yaşayamayacağı aksiyonları ben 3 kuruşluk çarla yaşıyorum zaten her gün ekibimle. Allah razı olsun. Bak ben 17. sıradayım. Beyin algılarını yitiren arkadaşım. Sen kaçıncı sıradasın farkında mısın? Adam kaçıncı sırada olduğunu bilmiyor. Bak adam 31. sırada birader. Ben adamı 2'ye katlamışım. Adam bana diyor ki JR'de ben 12 pardon FT'de ben 12.7K canla dolanıyorum. Ya Of. İşte arkadaşlar yani parayla adam olunmuyor ya, parayla insan da olunmuyor, parayla oyuncu da olunmuyor, player da olunmuyor. Yani gerçekten player olunmuyor, onu bir kez daha anlıyoruz. Burada ben çok basit bir şekilde pay to win'ci arkadaşlara buradan çok güzel selamlarımı gönderiyorum. Lütfen paranızla kendinize ufak tefek beyin yaptırımları falan yaparsanız iyi olur.
Yok etmişler adamları. Gel gel geri gel. Sürüyorlar bunları gel. Evin arkasına gel tekrar. Evin arkasına gel. Gelecek bunlar. Gel evin arkasına.
Buraya
Gözün sağ tarafta. Sağ tarafa vuracaksın öncelik. Tozları bas. Hazır. Çık sağ 60'larla uzat. Bas. Bas 70'lerde.
almamız lazım abi.
Bas yan 60'larda. Hemen zetek çevir sonra.
5G.
İyi satmış abi.
Selamünaleyküm.
Yani sağ tarafa dön. Sağ tarafa dön. Sağ tarafa dön.
Aleykümselam.
Tam önüne doğru 60'larla hazır. Uzat. Bas buradan tek 60. Bas 70'lerde. Bas yan 60'lardan.
Of.
Bas 45'lerde de bas.
Aha SF'yi kondalar kulübede.
Devam. Gördün. Sol çapraz düş. 60'larla uzat. Bas aşağıya neyin varsa. Fer 60'la başla bas. Neyin varsa bas. Bas. Hemen çık şimdi geriye.
Geri çekmesi lazım.
ZT
Ağacın oradayım.
MHP.
Günay hangi çağırdasın?
Önce beni çek.
Seni aldım.
Önce beni çek sonra 5 çek.
Tamam, seni aldım.
Tamam 5 çek şimdi.
Priest'i aldım. Tüverk'i aldım. Ece Wizard burada.
Tamam, bana bir adam ver, bizi de al oraya.
Toplan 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 toplan.
Geliyorlar.
Sağdan çıkacaksın. Çık sağdan. Hazır FR 60'larla uzat. Önüne. Bas.
Makineleri vuralım.
Bas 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 bas. 70'lerle bas. Bas 70'lerle.
Makineler kalksın. İşte bu kadar abi.
Bas yan 60'lerle.
Bizi alın oraya bizi.
Bas 45'lerde. Bas
Çok
Ben çıkıyorum
45'lerde.
iyi abi.
abi. Beni al partiye.
Çık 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 çık. Geriye çık geriye çık geriye çık. Tamam düz.
Aha buffer.
Sol taraf düştü bak gördün küçülme toplarına bas. Devam et önüne. Hazır. Yan 60'larla uzat. Bas yan 60. Hemen 70 bas sonra.
Çektim bana.
Sollu 70, 60 bas sonra. Çok güzel. Bak söylediğim novalar vurunca nasıl düşüyor görüyor musun?
Of.
Yılmaz'ı aldım ev tarafına çekil.
Kafan dolu.
Buradan. Sol tarafa doğru hazır.
Tuba açtım.
Uzat bas. Bas 60'ları da. Bas yan 60'ları da. 45 kadar çevir. Telafi ettik mi? Ettik galiba ya.
Anasını bile ağlattık abi. <laughs>
Ev tarafına. Devam sol.
Doktor Akava'yı öne al.
Ağacın arkasını gördün 60'larla uzat. Buradan ağacın arkasına bas. Bas PR 60.
Tamam bu gelmesi lazım.
Bas 70. Bas yan 60. Bas PR 45. Güzel.
Tamam.
Çık geriye. Geriye çık şimdi. Kalmadı orada bir şey. Okçular var. Ne olur?
Kanka bizim meleği çeksenize buraya doktor.
Sağ tarafı gördün kanka. Küçülmeleri bas. İlerle düz. Düz. İlerle. Sağ tarafa vuracaksın. Tozları bas. Sağ tarafa 60'larla uzat. Bas.
Çektim bana.
Bas 70'lerle. Sollu bas 70'lere.
Anasını ağlattık onları.
Yan 60'larla bas.
Tamam 45'lere basma. Sollu gel.
Değerli arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Tormalin ile kaldığımız yerden bütün maceralarımızı yaşamaya devam ediyoruz. 14. bölümü de geride bıraktık arkadaşlar. 14. bölümde güzel bir PK attık. Kimseye acımadık. 3 kuruşluk 5 kuruşluk çarımıza değer katarak ilerliyoruz ve böyle ekonomik çarla inanılmaz güzel PK'lar atıyoruz. Yemin ediyorum aşırı derecede keyifli arkadaşlar. Ve bu sürede sadece etkinliklere giriyoruz. Etkinlik kovalıyoruz arkadaşlar. Etkinliklerden son 2 günde ne kasmışız bir bakalım buradan sizlerle beraber. Beyler 4 tane bilek gem var. Ya şuradan başlayalım hocam. 8, 16, 24, 32 M buradan gelir. Şununla 36, böyle 40, böyle 48. 3 tane 3'er M'den 9M, 48, 57, 67, 77 M böyle geliyor arkadaşlar. 7, 14, 21, 77 daha ne yapıyor hocam? 91, 98 M para yapıyor. 7, 14, 21 aynen öyle. 98 M neredeyse 1 GB civarında bir para kasmışız arkadaşlar. Etkinliklerle yanlış hesapladıysam da kusura bakmayın ama minimum 98 M hesaplıyorum burada. 98 M'likte bir gelir elde etmişiz. Yani günlük neredeyse 50 M'ye yakın bir etkinlik gelirimiz olmuş diyebilirim sizlere. Ve JR'yi sadece 2 kere kazandım arkadaşlar. 2 de 2 tane de file vermişim JR'den. Bunu da bilgisini verelim ve JR'ler çok kötü geçiyor. Çünkü gemlerimiz gerçekten çok az. Kaybettiğimiz zamanlar nereden baksanız ikişer tane üçer tane gemle çıkardım. Kazandığımda sadece silver alıyorum ve bir tane de genelde bilek veriyor. Çok tek tük böyle ekstrem durumlar oluyor. Bir tane MS geldi arkadaşlar. Şuradaki etkinlik çarımızı çeviriyorken bilginiz olsun. Bunda bir saat kalmış. Bir saat sonra tekrar çevireceğim. Yani gayet zevkli, gayet güzel. Ya tam böyle işten geldikten sonra çarını alacaksın, PK'nı atacaksın, etkinliğine gireceksin, yatıp dinleneceksin. Yani premium'a falan da gerek kalmıyor açıkçası arkadaşlar. Sadece pusunuzu ayarladıktan sonra bildiğiniz gibi P1, P2 genelde istemiyor beyler. Bilginiz olsun. Şunları atalım şöyle. Bankamızda yine var arkadaşlar. Etkinlik gelirlerimiz, onları ayrı tutmuştum ben. Şunu da şöyle atalım. Şunu da şöyle atalım. Yani bankada da ne kadar birikmiş ki? Bankada da bir 100, 150 M'e yakın bir şey vardır diye tahmin ediyorum. Büyük bir ihtimal vardır 150 M civarında bir para. Güzel hocam. Gayet iyi ilerliyoruz. Bana bu bölüm bitene kadar ne kadar para lazım acaba abi? Şunu artı üçlemem için bana 2 GB daha lazım, tamam mı? 2 GB kasmam lazım. 5 günüm mü kalmış hocam? Aynen 5 günüm kalmış. 5 gün daha etkinliklere girip bir GB falan kasarsam net olarak bunu bu ay üçleriz ve çarımızı Linen Belt artı 3, artı 3 Ruby Earring, artı 2 Crystal Ring, 7 Sword, 8 seti var zaten çarın. Çok güzel bir şekilde bir ayı kapatırız. Bir sonraki ayın planlarını yaparız. Bu bölümden hepinize kucak dolusu sevgiler diyorum ve 15. bölümümüzde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.